Hadi. Bana
Yakala.
Aha.
Aa! Masal. Sana da vurdu. Sihirli eller geldi yine.
Evet.
Sihirli eller geldi. Üf ya. Nereden geldin sen ya gece gece? Üf. Şu odadan çıkıp gidelim. Aha. Masal. Sihirli eller dokundu. Şuna bak, canlandı. Canlandı. Kaç kaç kaç. Kaç. Bizi yakalamasın. Masal canlandı ya. Kaydırağımız canlandı. Nasıl bir şey olabilir ya? Bir yapıyorlar.
Kaydırak sıkalım. Açalım sesi ve kaydırak.
Kaydırak sesini nereden bulacağız Masal? Aha. Kurt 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 sesler geliyor. Masal, Masal şuna bak. Ağzı var kocaman, buraya geliyor.
Oha.
Masal kaç buradan, kaç. Kaç şuraya saklanalım, kaç. Kaydırak. Aha gitti. Gel bakalım içeri. Nereye gitti? Gel. İçeride. Aa Masal senin. Bu ne? Beşiğini yere koymuşlar. Kim koydu beşiğini?
Evet.
Bu arada şey tekrar... Aa, tekrar geri dönüşmüş. Canlanmış diyor. Tekrar geri kaydırağa dönüşmüş bak.
Evet.
Bunu kayalım biraz ama bir şey söyleyeyim mi?
Kayalım mı? Ben kayacağım.
Orada dur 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 dur.
Heh.
O beşiği kim koydu oraya?
Evet.
Beşiği kim koydu oraya? Gel bakalım beşiği.
Bence el, eller koyabilir. El ele bir şey olmaz.
Eller de gitti, eller de yok.
Doğru.
Eller sihir yaptı gitti. Şu beşiğe bakalım. Masal şuna bak. Bir şey söyleyeyim mi? Oha burada da gerçek bir tane süpürge var.
Verelim içine.
Süpür, içini süpür. Oo süpür. Aha. Dur bakalım, bir şeyler bir şeyler duyduk. Sana bir şey söyleyeyim mi? Ben sana dedim bunu birisi koydu buraya. Kim koydu bilmiyorum.
Eller olabilir.
Eller, hep ellere suçu atıyorsun. Hep ellere suçu atıyorsun. Gel bakalım. Karton Rabbit gelmiş evimize.
Evet.
Şuna bak. Aha, ne diyor bu?
Ne kadar? Şeye benziyor Mickey Mouse'a.
Mickey Mouse'a benziyor.
Kulakları.
Aa, bizim evimizde kalamazsın bir kere. Burada kalacakmış.
Ne? O yatak yoksa onun mu?
Hayır, burası burası Masal'ın odası. Bu odada kalamazsın.
O yatak yoksa onun mu?
Nasıl?
Onun mu koydu?
Aa, yatağını buraya getirmiş. Burada kalacağım diyor.
Ben yatacağım içine.
Hayır hayır Masal. Masal Karton Rabbit koşuyor. Masal koşuyor. Masal Masal kaç oradan Masal. Masal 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 Masal. Piş, piş, piş. Masal Karton Rabbit koşuyor. Sen buna oturuyorsun. Yatağını getirmiş o buraya. O buraya kendi yatağını getirmiş. Kapıyı kapat, kapıyı kapat. Kapıya geldi, kapıya geldi, kapıyı kapat. Bir şey söyleyeyim mi sana? Sihirli eller mi yaptı bunları? Karton Rabbit geldi. Kaydırağımız canlandı. Neler oluyor ya evimizde?
Ben kaydıraktayım şu an zaten.
Sana bir şey sana bir şey söyleyeyim mi Masal?
Kayarım.
Artık bu sihirli ellerden bıktım.
Anne bir şey söyleyebilir miyim?
Çok korkunçlar ya.
Aa burada kafası elleri olabilir. Kayayım mı benim popoma sıksın?
Hadi gir bakayım, bunu demin girmiştin.
Evet.
Masal gerçek bebek oldu. Ya. Ay.
Kırıldı.
Ay kapıyı çalıyorlar. Kapıyı çalıyor Masal.
Sen sen.
Gel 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 gel. Bırak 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 gel. Gel bakalım.
Ay onu korkutalım mı şunla?
Aa, bundan mı korkutacaksın?
Evet.
Dene bakalım korkutmayı. Oo çok korkunç oldu Masal. Masal. Masal ben bile korktum biliyor musun? Hadi korkutalım. Korkut bakalım. Gel. Masal. Karton Rabbit, Karton Rabbit Masal'dan çok korktu ve kaçtı.
Evet.
Gitti Masal korkuttu onu.
Sesi bu çünkü Squid Game şey maskesi bu arada.
Aa, Squid Game maskesi.
Bak üçgen var ya.
Onun altına mı saklandı o? Gel bakalım.
Ben jimnastikçi de o.
Dur dur.
Zaten ben jimnastikçi olduğum için onu dövebilirim.
Evet, jimnastikçisin.
Çok kaslıyım doğru.
Evet. Gel altına bakalım. Orada mı? Yok.
Evet orada.
Orada mı? Korku. Orada mı? Evet, burada küçücük olmuş. Masal korkut onu. Masal masken çıktı, masken çıktı, korkut.
Maske.
Korkut. Aa, kaçtı gitti. Masal kaçırdı onu, süpersin.
Bu işe yarıyor. Hep bunu kullanıyorum.
Süpersin. Hep onu kullanacağız. Harikasın aşkım ya.
Pırpır T V çok neşeli hem de eğlenceli. La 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 la.